Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrardan bizim damdayız. Bugün ne yapalım biliyor musunuz? Çütlülerimizi birkaç gündür belli, yani yaklaşık 5-6 günden fazla oldu, size göstermiyorduk. Yeni yeni yavrularımız büyümeye başladı. Çarçil yavrular çok güzel olmaya başladı. Çarçillerden birden seriye bağladık. Yani kısmetse çoğaltacağız. Bugün ne yapalım? Hemen üst dama geçelim. Şunları bırakalım, tamam mı? Kırpık olanlar. Onlar o sırada dolaşsınlar. Yemini suyunu içsinler. Biz o sıra çütlüye bakalım. Geçen çütlüye bakamadık zaten. Çütlüye baktıktan sonra direkt yukarıya çıkalım. Uçan yavrularımızı bırakalım. Çünkü hava çok sıcak. Zaten öğlen vakti falan bırakamıyoruz. Öğlen saati yuvaya kapatmış oluruz yani. Şimdi çıkalım. Dediğim gibi onları bırakalım. Onların yemini falan verelim. Yavruları bırakalım. Onları biraz seyrederiz. Ondan sonra da kapatırız. Yavrular her geçen gün alışmaya başladı. Her geçen gün daha güzelleşmeye başladı. Şimdi hızlıca başlayalım. Hiç zaman kaybı yapmadan hemen yukarıya çıkalım. 4 tane dişimiz dışarıda. Elhamdülillah. Bunları bir bırakalım. Bunlar bir keyiflensinler, bir dolaşsınlar iyicene. Bunların şimdi yemini de hemen verelim. Bunların bir şu an 15-20 dakikası var. 15-20 dakika bir dolaşsınlar. Ama bunlar şöyle bir şey arkadaşlar. Burada keyifleri yerinde. Çünkü orada sık sık bırakamıyorduk. Bazen akşam bırakabiliyorduk. Burada şu an günlük bırakıyoruz. Dediğim gibi hem kazıklara falan çıkıyorlar. Biraz daha rahat yani burası aşağıya göre. Bunlar için rahat. Her kanatlı olsalardı aşağısı kazık falan da olmuş olsaydı aşağısı daha rahat olurdu. Şu an bunlar için burası daha sağlıklı ve daha güzel. Dur bir dakika. Bir önce keyiflensinler. Öyle yemi dökelim. Hayvanları strese koymaya gerek yok. Bir bunların içine şu ak kırkılmadı. Kırpmadık. Onu da kırpalım. Beyaz yapışkanla kırpalım. Beyaz yapışkan yeni yolmadan geldi ama olsun gene de kırpalım. Yoksa kışın kanatları çabuk heder olur.
Tamam. Bunların şimdi yemlerini verelim. Çünkü vaktimiz yok. Havalar sıcak. Çok şey yapamazız yani. Bu taraf serin, güzel. Çok sıcakta da yem yemiyorlar arkadaşlar. Çok sıcak değil yani. Yazın zaten hayvanlar genelde sıcaktan yemiyorlar. Yani kışın attığımız yem yazın yarıya düşüyor ister istemez. Bunlar yaklaşık 1,5 ay sonra fekine falan girmeye de başlarlar. Ondan sonra oynarız amdı tüyle müyle oynamaya başlarız. Şimdi ise alt dama geçelim. Direkt alttan devam edelim. Şuraya kapatalım, atlamasın bunlar. Bunların yemini falan vermeden önce bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Hep beraber görelim. Ondan sonra yemleriz en sona. Tulum bekleri çifte atamadık. Çünkü şurada boşaltacağım yer yoktur. Dedim şunları çıkartayım. En iyisi bunları çıkartalım. Şunun kapağını sökmem lazım. Bu sefer kara posta kırpık. Bugün yarın ayarlarım ya. Kırmızı kişpirler de, kırmızı kişpirler sarı kişpir. Şimdi tam buraya almışlar. Yerleri şu an mekanları burası olmuş. Tam var ya, birbirine uyumlu 10 numara bir çift oldu. Bunların inşallah yavrusunu alacağız bu sezon. Mülamansın bir tanesi maalesef diğer tarafa geçmiş. Kuşlar dövmüş. Yerleri kapalı olmayınca var ya, yavrular yerinde durmuyor. Böyle aksaklıklar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada ise dur, burada en baştan başlayalım. Çaçillerden başlayalım. Burada çaçilimiz yumurtada yatıyor zaten. Bakalım. Burada inşallah bu da biraz yavru çıkartır da birden 3-4 tane yavrumuz birden olur çaçilli. Burada ise 2 tane çaçilli yavrumuz var.
Dur bir dakika. Şöyle bir çıkartalım. Daha açlar arkadaşlar. Daha yemlerini vermedik. Yeni geldik çünkü. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Tamam aslan parçası. Heh. Bunlara postalar bakıyor. Burada ise bizim Yakup'un en son gelen çütlüsünün yavrusu çıktı. Yani bu damın ilk çütlülerinden olan kuşlardan bir tanesinin yavrusu çıktı burada. Çakmaklımız burada. Burada bir şey yok. Beyaz yavrularımız burada. Bunun gözünün kenarında hafiften bir şey çıkmış. Bir ilaç alanı veriyorum zaten hemen geçiyor. Tamam, bunlar yumurta tarzı bak. Hazır çiftli bir takım olmuşlar. Tam güzel bir çiftli oldu vallahi. İstanbul'dan çıkarttı mı? Yok, daha çıkartmamışlar. Mülamaslar yavruyu büyütmeden tekrardan yumurta tarzı olmuş bunlar. Burada kırmızı mülamans. Burada da diğer İstanbul'un yumurtası var. Burada ise morların yavruları var arkadaşlar. Bu sefer biraz daha rengi koyu mu açık mı ne? Çözemedim. Burada Nürnberg var. Bu doğurmuyor ya. Yani alttan da baktım arkadaşlar. Hiç yumurta denen bir şey yok yani içinde. Vallahi bilmiyorum nasıl ederiz onu da. Burada ise bizim lizlerin ilk yavruları. Bunların kuyrukları arkadaşlar. Baktım kuyruklarını göstereceğim. Karyağdıların kuyrukları olur ya. Bu şekilde kuyrukları. İkisinki de aynı. Bak bu bir teki. Bu erkek mi acaba? Bak diğeri de aynısı. Kuyruklarını böyle bademli vermiş. Güzel bir yavru oldu ama bunlar. Burada ise Numbek yavrularımız var. Bu sefer bunları erken dama çıkartmayacağım. Kuş olduğunda çıkartacağım bunları. Diğerlerini erken çıkarttık. Yukarıda ziyan oldular. Baksana çok atik, çok hızlılar. Diğer yavrular da çok güzeldi de. Çok erken dama çıkarttım onları ya. Gel lan. Neyse büyüyün siz burada. Numbekler burada. Bu reis tek başına burada. Bunun kardeşi yok. Yukarıda sadece bir tane çakmaklımız var.
Burada ise kara posta artık o kadar büyümüş ki kovalan karıştırmaya falan <laughs> başladım artık. Kara posta yavrumuz da büyüdü. Burada bölümleri, her şeyleri ayrı. Güzel, sağlıklı bir şekilde büyüdü burada. Burada kalsın. Burada ise bunların yavruları, bir tanesi mor olacak. Ne alaka dersiniz? 3 ağız yavrusunu aldık bunların. Yani bu üçüncü ağız. İlk yavrularım biri kuyruğu beyazdı, biri de beyaz postaydı. Diğer yavruları şunlar. Üçüncü ağız yavruları da bunlar. Üç ağzı da birbirinden farklı verdiler. Mor alaca verdi bir tanesini. Bir tane göğkuyruk posta gibi verdi ama çok güzeller yani, baksanıza. Şurada bir tane de kına rengi gibi lekeli. Bunlar da bu şekilde. Burada ise bizim liz gibi atan kuşlarımız tekrardan liz tarzı bir tane kuş attı arkadaşlar. Dur onu da göstereceğim sizlere. Burada kirlenmiş. Aynı ilk teki gibi olmuş bak. Tekrardan sürekli böyle atıyor yavruya. Güzel atıyor ama harbiden. Şu kuyruksuz liz var diye geçen giden. Onun küçük teki bu şu an. Bunlar da tekrardan küçük bir yavru çıkartmış burada. Çakmaklılarda ne var? İki tane küçük çakmaklımız da burada. Burada ne var? Bunlar da yumurtada yatıyor. Bunların yavrusunu bir türlü almak nasip olmadı. Tek bir tane yavrusunu aldık. O da yukarıda. İnşallah bu az yavrusunu alır da dama çıkartırız yani. Şimdi burada ise bir tane de şey var arkadaşlar. Bizim bu son azda şu güller yavrular var ya. Onların küçükteki bir tane var burada. Bu sefer rengi biraz daha açık. Koyu alacalardan vermiş. Döşü güllü vermiş mi vermemiş mi bilmiyorum. Şu an belli etmiyor yani. Burada. Şimdi bunların hepsini gösterdik. Bunun bekler burada. Bunları şunun bekler oradan çıkartalım. Sürekli böyle oturuyor diye. Ben daha bugün daha doğurur diye bekliyorum. Sürekli doğuracağı yoktur dediğimiz gibi. Şey yapalım. Mecburen onun bekler oradan çıkartalım. Onlar şurada başka bir yer seçsin. Bunları da çift olarak kapatalım oraya. Bu kara postalar gibi.
Karanfillerimiz de burada. Şimdi bunların yemlerini verelim. Hemen üst dama doğru geçelim ufakta. Bunların yemlerini, her şeylerini verdik. Suylarını verdik. Şimdi burada güzelce yemlerini çoğu bir kısmı yedi zaten. Hepsi yerlerine çekildi. Sen tam burada ne geziyorsun lan? Tamam. Şimdi ise üst dama hafiften geçelim. Dünler bunları bırakmadık. Hava çok sıcaktı, bırakmak istemedim. Zaten bir önceki gün video çektiğimizde sizlerle beraber bırakmıştık. Onun dışında bırakmadık. Şimdi bunları yerlerine koyalım. Kes. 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 Tamam, alıştılar ya bir iki saat kalmaya. Bugün de biraz kısa kalınca olmuyor. Şimdi ise bunları bırakacağız da Hollanda'yı en iyisi bırakmayalım. Ser Yusuf'la uğraşmayalım. Hollanda'yı bırakalım. Neyse kalsa bir şey olur mu arkadaşlar? Hollanda kalsa bir şey olur mu acaba? Geçen bir şey olmadı. Bunlardan o bir tane kara kişpirimiz vardı. Son getirdiğimiz kuşlardan bir tanesi. Onu buradan çıkarttık. Ufak bir kırgınlık vardı. Dedim ki bu kuşlarımızı sıkıntıya koymayalım diye. Hemen onu ayırdık. Burada da kara kişpiriyle beyaz yapışkan burada çift olmuştu. Yumurta doğurmuşlar. Bizim beyaz yapışkan ile şu kara kişpir posta yumurta doğurmuşlar.
Beyaz apışkan çıkarttım. Şimdi bu yumurtaları da buradan kaldırırız zaten. Oturtursa tuhaf bir yavru kuş çıkacak da gerek yok yani. Burada oturmasınlar. Şimdi bunları bırakacağız arkadaşlar. İçinde bir Hollanda'mız var. Bilmeyen. Şu mülamaz çok bilmiyor. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle ya, bırakalım. Dün de bırakmadık. Gel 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 gel. O hiç bilmeyen mülamaz da kalktı. İnşallah bunların peşinden takılmaz. Hollanda da çıktı. Mülaması görürsek bir şey olmaz gerisine. Sadece şu an o mülamaz nereye geçti acaba? Sürekli hile yapıyor ama gelir inşallah. Bak bak, bölük halinde gidecekler bak şimdi. İçeride ne kaldı? İki karanfilli bir yolaca kalmış. Bunlar uçan yavrularımız. Hepsi yavru arkadaşlar. İçinde hiç büyük yok. Bir tane büyük kuş var. Geri kalan hepsi yavru. Aa, mülamas da geldi bak. Yavru. Dur, o da gelsin. Oho, bir önünü kesti onun. Bak kuşlarımız burada. İyi açılıyorlar ama her geçen gün biraz daha açılıyorlar. İçinde iki tane kuş benim değil. Karşının kuşu. Mülamaz nereye kondu? Mülamaz da buralara bir yere kondu ama nereye kondu bilmiyorum. Şu iki üç tane de çıkartalım. Aynı annesi babası olmamışlar arkadaşlar. Aynı anne baba olmuşlar bak. <laughs> Geçen bir yerde gördüm de şu yumurta doğurmayan kuşlar arkadaşlar böyle yumurtaları bir kaba döküp iyice karıştırıp sonra tekrardan kuşun ağzına sıkıyorlar. Denediniz mi hiç? Faydası var mı acaba onun? Ya protein de ama faydası var mı yok mu bilmiyorum. Hatta bir videoda gördüm, yumurta doğurmayan kuşları öyle yapıyorlardı ama doğuruyorum, ondan sonrası önemli. Deneyen arkadaşlar var mı? Yapan varsa bir yoruma yazsınlar. Biz de bu yumurtalarımızı o şekilde yapalım. Şimdi bu yumurtaları kaldıracağız zaten buradan. Bak bir kısmı geldi, bir kısmı daha geliyor. Milamas geldi mi? Daha yeni buradan geçti. Tamam Milamas. Hava da sıcak ya. Sanfor da arada araşıyor burada. He, ilk defa sekiye kalkıyor bak. Karam sesine kalk. Kalk oğlum. Küçük lizimize bak. Dolanıyor. Yıldız sen de kalk. Bunun da kuyruğu beyaz geliyor arkadaşlar. <laughs> Bak. Bak kuyruğunu yoldum, bunun da beyaz geliyor. Çütlüğünün soyundan mı var neyinde varsa bilmiyorum. Kuyruğunu yolduktan sonra beyaz geliyor. İnşallah rengi çok açılmaz. Rengi açılırsa bir farkı kalmıyor zaten. Kuyruğunun çok beyaz olup olmaması. Bak kuşlar yukarıda dağılmışlar bak. Kimisi gitmiş, kimisi geliyor bu.
Bu da daha yeni geldi. Bak diğerleri toplu bir şekilde geliyor. Urfalı güllümüzün rengi çok açıldı ya. Sarı karanfilli de kalktı ya. Seke ilk defa vallahi. Kalsın ya bu şekilde. Yavrulara bak nasıl ötüyor. Sezon ilk yavrularından çakmaklı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar gelen kuşu fark ettiniz mi? Bak. Yok şu geçen hafta da kaybettiğimiz kuş yok mu bak. Dişilerimizden giden. Bak şu an şurada bak sarı numaralı. Geçen hafta hatırlarsanız şu yuvadan bıraktığımızda kanadını açtığımızda şu sarıyla beraber, hatta sanfurla mı beraber açmıştık ne? Şu iki dişimiz tam şirinlere doğru götürmüştü. Şu tarafa doğru götürmüştü. Kaybetmişler. Bak o yavru gelmiş bak. Bak şurada.
Gel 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 gel. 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 Gel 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 gel. Bak öne doğru geliyor bak. Karamsarın tam arkasında bak şu. Bak bu kuş hatırladınız mı? Şu an zaten kuşumuzu biz bıraktık. Sizden o dakikaya kadar izledik. Kuşlar seyirde kaldı, biz aşağı indik yani bir kısmı havadaydı. Abo kara bir dişi duvara kalkmış kırpı. Gel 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 gel. Abo inşallah tırlatmazdık. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aa dişi. Gel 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 sakın. Gel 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 gel. Dişi düzgün bir şekilde yuvaya kovalamam lazım. Valla dişi hepsinden önemli. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Biraz da yere düşelim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Abi yavru kalktı. Gidiyor. Geliyor tekrardan. Kara kişbir. Yavruyu boş ver de kara kişbiri indirelim. Ay yavru gene geldi. Konamadı. Gene gidiyor. Hava dama kondu. Neyse biz kara kişbiri tutalım en iyisi. Gel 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 gel. Çok tehlikeli bir yerde ya şu an var ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Abo oradan kalkmasını sakın. Gel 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 gel. Bir dakika aşağı inelim o gelir. Şu tarafa geçsek oradan dinleyelim bence. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Haydi. Gel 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 gel. Hadi kişiler. Atla lan sen o yeleklerini direkt kırpacağım. 2-3 tane atkından uzamış ya. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Gel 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 atla. Atla lan. Tamam şükür. Bu atladı. Şimdi şu yavrular çıkmadan şunlara koymam gerekiyor. Haydi. Ne haydi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar ben şunları koyayım. Devam edelim. Kuşlarımızın hepsini yuvaya koyduk. Çok şükür eksiksiz bir şekilde koyduk da. O gelen de arkadaşlar tekrardan gitti. Şurada bir dama kondu. Artık orada bir dama mı alıştı? Ne olduysa bilmiyorum. Vallahi şu anda ortalıktan kayboldu. Gelir gelmez bilmiyorum. Gelirse gelsin, gelmezse de yapacak bir şey yoktur. Dışarıda bir iki tane dişimiz var. Buludumuz var. Çakmaklılarımız dışarıda. Onun dışında başka bir kuşumuz dışarıda bırakmıyoruz zaten. Şunları yemledik, kapattık. Bunların yemlerini, suylarını verdik. Hepsi burada. Çok şükür hepsi geldi. Yani bugün de eksiksiz bir şekilde kapatmış olduk. Çok sıcakta kalırsa arkadaşlar suya düşüyor. O yüzden dışarıda elimden geldiği kadar dışarıya bırakmamaya çalışıyorum zaten. İnşallah bir şey olmaz. Hollanda'da bu gidişle bize <laughs> alışacak. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bizi izlerken keyif almışsınızdır. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.